Ay. Alo, merhaba. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sen nasılsınız? Evet, sağ olun. Teşekkürler. Yok, o yok. Evet, evet. Ben daha yeni uyandım da. Teşekkür ederim, sağ olun. Yok, annem yok. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ha? Kusura bakmayın. Yok, estağfurullah, kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Ay. Alo. Merhaba. Merhaba. Günaydın. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. İyiyim, iyiyim ya. Nasıl olsun? Çalışıyorum. Yok abi, dışarıda çalışmıyorum ya. Evdeyim genellikle. Yeni bir dizi çekmeye başladım. Ha, öyle bugün de doğum günüm işte. Vay. Pek yakında. Öyle mi? Vallahi çok mutlu oldum. Haha. Evet evet. Tabii ya, bilmez miyim abi? Haha. Yok ya. Ben ayrıldım ondan. Haha. <laughs> Çok da abi, çok oldu ya. Vallahi. Vallahi yok yok. <laughs> Yok abi ya vallahi. <laughs> Sözün olsun. E olsun. Hatta bak ne diyeceğim. Sözde kalmasın. Bak elimin altında şimdi defter var. Buraya yazıyorum, tamam mı? Bana sözün var. İyi. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Bay bay. Teşekkür ederim. Bay bay.
Mehmet Ali Nalbantoğlu. Kim lan bu? Mehmet Ali Nalbantoğlu. Nalbantoğlu mu? Nalbantoğlu. Başka kim aradı beni? Ya dur tamam bakacağız. Arka arkaya mesaj atmaz mı? Uf. Kemale erdim. Sağ ol abi. Alo. Merhabalar, çok teşekkür. Hayır, kredi istemiyorum. Çok teşekkür ederim. İstemiyorum. İstemiyorum. Sağ olun. İstemiyorum. Kanyon mu? Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun. Kanyon dediniz değil mi? Anlıyorum hocam. Teşekkür ederim. Mis gibi ürün yerleştirme. Kanyon. Alo. Serdar'ım nasılsın? Çok teşekkür ederim. İyi abi. Nasıl olsun? Valla bildiğin gibi abi çok zor. <laughs> Vallahi yalnızlıktan öleceğim şimdi. Yok abi öyle şey olur mu? Hayır. Hayır. Ben öyle bir şey demedim zaten. Tabii. Film hapishanede geçmeyecek. Evde geçecek. Evet. Evet abi. Ne? Yok yok bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Evet hayat. Sağ ol. Bir tanesi. Teşekkürler. Hadi öptüm. Evet. Adı Üç Kağıt. Çıkınca haber vereceğim. Daha birinci bölümü çekiyorum. Aynen abi. Aynen. Evet. Kendine iyi bak hadi. Bay bay. Öptüm bay bay. Kalp. Mor kalp. Mor kalp biraz fazla mı oldu ya? Kırmızı kalp. Sen niye yazıyorsun ki ya? Şaka gibi abi. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkürler. Overlockçu Kazım abi.
Helal olsun sana be. Vay be Ümit abi, valla sabahtan beri ilk aldığım telefon senin telefonun valla. Ümit abi valla çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Valla teşekkür ederim. Evet abi. Ayrıca mesajını da okudum. İlk telefonu, ilk mesaj olmadı. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi ki aradın. Sağ ol. Olmadı. Abi aramanı gördüm. Çok teşekkür ederim. Cevap veremedim. Kusura bakma. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Cansın bir tanesin. Berberler açıldığı anda geliyorum abi. Aha, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Kerim. Cansın, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Evet, telefonumun şarjı bitiyor. Tamam, sonra konuşuruz. Önümüzdeki hafta yazarım ben sana. Tamam. Hadi bay bay, görüşürüz. Bye. Oh. Ah. Ay. Alo. Alo.
Hello?
Who is this?
It's me, Charles.
Which Charles?
Ask your mother, you bloody idiot. It's Charles. Charles the Third.
Sir?
Yes.
May I ask you something? Why are you calling me?
I want to celebrate your birthday. Happy birthday, boy.
Thank you, thank you sir. Thank you so much.
Now I need to go and take care of my kingdom.
Yazalım. Charles. Bunun soyadı neydi ki? Charles'ı 4 yazsan yeter. Charles 4. Havalı. Prince Charles. Alo. Hello. Kimsiniz?
Doğum günün kutlu olsun Alican. Ben Alican. Eğer doğru hatırlıyorsam tedirgin bir şekilde etrafına bakacaksın. Doğum gününü kutlayanlara yazdığım bu defterin başına ne belalar açacağını uyarmak için gelecekten seninle iletişime geçiyorum. Yapma. Yoksa bunun bedelini hepimiz ödeyeceğiz. Şimdi telefonu
Ben herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun. Beni çok memnun ettiniz. Özellikle sabah beni arayanlar ve gece başlayanlar. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Nice mutlu, güzel beraber senelerimiz olsun. Umarım eğleneceğimiz, güleceğimiz, bir tek benim değil hepimizin bunları yaşayacağı koskocaman yeni bir yaş ve bu yaşta sizlerle beraber biriktirebileceğim güzel anılar olsun. Sizler olun, ben olurum zaten. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Görüşürüz. 22 yaşındayım artık.
22 yaşında yapılabilecek hiçbir şey yok.